Şeklinde konuştu. Ardından Erdi'ye dönen Erol, şimdi, senin yuvanın yıkılma sebebi, Ayfer veya Ayfer'in yaptıkları değil. Senin hayatına Gamze denen kişiyi alıp onunla bir virgül beş yıldır karına ihanet etmen. Sen aslında başka biriyle ilişki yaşıyorsun. Kafası, zihni başka birinde ve başka bir ruhta olan adam zaten dönüp evine bakar mı? Bakmaz. Sen bu ülkede hep çok eşli yaşayan, hep kadınlara istediği muameleyi, davranışı yapabilecek güçte hissediyorsun, birinin sana dur demesi gerekiyordu, sana dur diyecek olan da işte bu ikisi. İfadelerini kullandı. Gamze'nin telefonla yayına bağlanmasını isteyen Erdi, Ayfer kendisine, ben senin resmi nikahlı karınım, deyince, sen benim resmi nikahlı karımsan senin sosyal medyalarda ne işin var, diye yanıt verdi. Bunun üzerine sinirlenen Erol, senin ne işin var, diyerek çıkıştı. Normalde evli bir kadının işi olmaz, diye konuşan Erdi'ye Erol, peki Cansu Hanım evli miydi? Sizinle TikTok çekiyor muydu, sorularını yöneltti. Erdi ise, evliydi ama onu ben sokmadım. Bir kere TikTok çektik, o da hiçbir yerde yayınlanmadı, dedi. Bu sırada Ayfer, şimdi benim telefonumda videolar var, açarım ha tamam mı, şeklinde konuştu. Esra Erol Erdi ve Ayfer Harmancı kimdir, kaç yaşında, aslen nereli, Instagram, TikTok hesabı nedir? Esra Erol'da Erdi ve Ayfer Harmancı kimdir? Ayfer Harmancı kaç yaşında ve nereli? Sosyal medyanın gündeminden düşmeyen Ayfer ve Erdi olayına dair bilinmeyenleri paylaştık. Esra Erol'da Ayfer olayının ne olduğu ve Ayfer ile Erdi'nin kim olduğu soruluyor. Ayfer Harmancı TikTok hesabı ve Instagram hesabı merak edildi. Erdi ve Ayfer kimdir? Esra Erol'da programına katılan Nergiz Hanım, kızının evli bir adam tarafından kaçırıldığını söyleyerek yardım istedi.